Merhaba arkadaşlar. Şuradan başlayayım. Hükmetmek için gelmemiştir. Nebi ve veliler hüküm için değil. Merhaba, Londra'ya selamlar. İnsanlara söylenen kendini kaldırılması, insanların Tanrı'yla kendi aralarındaki komisyoncular kötü bağlı. Evet, kendi internetimi açtım. İnsanlara söylenen kendinize insanlardan Rab edinmeyin. Arkadaşlar, Allah'tan başka kimseden hiçbir şey istemeyin. Yani ne isterseniz Allah'tan isteyin. Ruhban sınıfının kaldırılması, insanların Tanrı'yla kendi aralarındaki komisyoncuların iptali anlamına gelir. İşte buna uygun ilham varsa uygundur. Ama bu ilham var da ben sizinle Tanrı arasında komisyoncuyum diyorsa bu risalete uygun değildir. Zehaptır, ilham değildir. İsmail Emre'nin bir şeyini anlatacağım ve buradan size açıklama yapacağım. İbret gözlerini aç da bak gönül, o kudret elinde var da sen bükül. Birçok devletlere yokluk erdirir, sakın benim deme eyle tenezzül. Hiçbir şeye inanmayın. Size aktarılan her bilgi çıkar ve menfaat üzerinedir. Gözünü aç da yetiş fakru fenaya, yani fena mertebelerindeki fakirlik, yani la faile illallah, la mevsufe illallah, la mevcude illallah, buna yetiş diyor. Bunları tamamla diyor. Arkadaşın olsun edeple haya. Yani edep neydi? Eline, beline, diline. Bu eline, beline, diline zaten ahilikten bize gelen en değerli şeylerden biridir. Kudreti, kuvveti ara topraktan, bizi topraktan koparalı çok oldu insanlar zaten.
Çıkarsan düşersin sen de semaya. Yani gerçek bedeninden çıkarsan düşersin semaya dediği, bizim pazartesi derslerimizde anlattığımız, biz yukarıya doğru yükselen ruhlarız. Bedenimiz toprağa doğru dönecek ama ruhlarımız semaya doğru hareket edecek. Günaydın Sibel. Dünya senin olsa da sonun virandır. Durmadan gezdiren emanet candır. Ayrıca gösteren o kül varlıktan kulunun koyduğu at ile sandır. Sana birisi adını soyadını vermiş ve sana demiş işte şöylesin böylesin, yok valisin, kaymakamsın, müdürsün falan filan. Bir de isim koymuşlar. Sen de onunla beraber dolanıp duruyorsun. Benim adım şu, benim mesleğim bu, benim şu. Sen o değilsin. Sen değilsin. Sen sana anlatılanlar değilsin. Yani acaba kimdendir senin irfanın? Anla nasıl söyle daim lisanın. Teraziye koyup ettin mi ayar? Mutlaka ağırdır anla noksanın. Noksanlığın o kadar çok eksik ki, yani anla ki o noksanlığını tamamlamak için noksan, nakıs, yani anlayamayan, yani okumayan, araştırmayan, incelemeyen, televizyonun karşısında maymun gibi akşama kadar onu seyreden insanlara diyor. Anla noksanın. Ma erabnak demiş bilgi sahibi, ben niye düşmüş yazan katibi. Hayatta söylemiş gelip geçeni, halk eden Tanrı'nın güzel Habibi. Yoklukla ederdi daim iftihar, sen de var eyle yoklukta karar. Yoklukta ererdi daim iftihar. Yani kendi ego benliğini ben değilim derdi Peygamber Efendimiz. Ve sen de o ben değilim yokluğunda, hani ben değilim, ben yokum, sadece Allah var, Allah'tan başka da bir şey yok kısmında. Varlık bir burgaçtır. Boğar insanı, teslim ol Tanrı'ya, kendini kurtar. Varlık burgaçtır. Burgaç ne? Böyle burulma anlamında. Şimdi dünya hayatı vidanın aşağıya doğru sıkışması gibidir. Mesela saat vidanın döndüğü yöne doğru olur. Saat yönüne döndür derler. Tornavidayı takarsın vidaya. Böyle çevirirsin, çevirirsin, çevirirsin.
Vida ağaca yani ya da bulunduğu yere vida sıkışır. Sen de bu dünyaya sıkışıyorsun. Ama sen Mevlana'nın yaptığı gibi sema yap, semaya dön, semayı ara, semada her şey. <clears throat> Bu arada bizim sema aramıyor kaç gündür yani. Sema nerelerde acaba hani? Sema saat yönünün tersine döner. O da o burgaçın yukarıya doğru bu gevşemesiyle ilgilidir. Yani vida aşağıya doğru saat yönüne oldukça sıkılırsın. Hayat seni sıkar, işler sıkar, yaşam sıkar. Ama tornavidayı ters çevirdiğin zaman gevşersin, bollaşırsın, hafiflersin, kurtulursun o sıkışmaktan. Teslim ol Tanrı'ya, kendini kurtar. Gezdirdiğin beden bir gün bozulur, ayaklar altına düşer, toz olur. Ben emreyip deyip kendini sevme, dost diye sevdiğin kaçar yoz olur. Evet arkadaşlar, kendini böyle birçok insanlarla böyle sohbet ediyoruz, anlatıyoruz falan. O kadar şeyler var ki adam yazıyor, diyor ki hocam işte adam cennet cehennem yok şikayet ediyor. Adam işte ölüm yok diyor, şikayet ediyor. Adam diyor ki ya adam hani işte Allah sende gizli, enel hak diyor. Hepimizde hak varmış diyor. Yani adamlar var ya, anlamadığı şeyin her şeyinden şikayet ediyor ve bu şikayetler de ciddiye alınıyor bir de. Enteresan bir şey yani. Mesela böyle bir komutan gelmişti, işte şikayet var hakkınızda falan diye. Dedim bu şikayet hakkındaki bilgiyi siz biliyor musunuz? Yok dedi, bilmiyorum. Peki yani araştırdınız mı? Hayır dedi, araştırmadım. Böyle şikayet var, ben onun için geldim, tutanak tutacağım. Bu kadar. Yani diyor ki ben bunun bana robot gibi bana bir emir verirler. Lan senin yaptığın işi zaten şu yapay zeka da yapıyor. Senin yaptığın işi önümüzdeki günlerde akıllı robotlar yapacak. Yani gelecek diyecek ki kurallara göre hareket ediyorum. Senin işte tutuklanman. Yani insanın yapısında ne var? Vicdan var, vecedene var. İnsanın yani bir sorgulaması var. Bu doğru mu, bu yanlış mı? Yani ben niye gidiyorum? Bu anlatılan, yani ben herkes hakkında, her şey hakkında şikayet yazabiliyorum.
Yazdığımda onun hakkında karar verebilecek doğru düzgün bir insan yok ya. Çok komik yani. Ben tanımadığım biri hakkında şöyle bir yazı yazayım, adamı tutuklatabiliyorum. Yani ondan sonra adam kurtulsun diye uğraşıyor. Biz de öyle oluyoruz yani. Burada anlattığım şey hakikati anlatıyorsun ama adamlar, işte adam diyor ki işte maaş alan adamın arkasında namaz kılınmaz. Aa, bizi cemaatten uzaklaştırıyor adam. Yani insanların beyinlerinde sürekli şu var. Yani ben böyle öğrenmişim, bunun dışında bir şey bilmiyorum. Yani polise diyorsun ki git falan kişiyi tutukla, adam gidiyor tutukluyor. Diyor ki emir yukarı yerden, ben de yaptım. Yani hani ne kadar zor bir iştir yani. Gerçekten bak, polis olmak, işte emir eri olmak bilmem ne çok zordur yani. Allah'tan başka kimseden emir almam, kimseden korkmam, kimsenin hani bana hükmetmesine asla izin vermem. Yani sadece Allah var çünkü. Yani yapan, yaptıran, saklayan, gizleyen, koruyan Rabbimdir. Yani insanlar değil. İnsanlar bu dünyada kendilerini bilmek ve tanımak için gelmiştir. Evet. Burada ölmeden önce ölmek 7. sohbete geçiyorum. Kısaca buradan da böyle hem anlatalım hem sohbet edelim. Dünyadaki yaşamımızın bir rüya olarak algılanması sufilerin değindiği çok önemli bir konudur. Bu algılış biçimi modern insana ters gelebilir. Modern insana göre realite burasıdır. İnsan uykuya yattı mı rüya görür. Şimdi rüyada yaşamış olduğun ne varsa sabah uyanınca gerçek midir? Değil. Bu dünyadan öldüğünde de beden ruhtan ayrı, ruh bedenden ayrıldığında diyeceksin ki Allah Allah, 70 sene her şeyin peşinde koştum, hiçbir şey yokmuş, bedenim bile yokmuş diyeceksin öldükten sonra. Hani <clears throat> yani şeyi bedenden çıkınca bütün bu yaşamış olduğun et beden, ot beden, but beden bir rüya olduğunu bir gel. Çünkü bak bir damla sudan yaratıldın. Geldiğin yeri bulsana. Bir ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Sizi bir neften, bir çamurlu sudan yarattık. Hani bir hücreden yarattık. Hani balçıktan yarattık diyor. Peki ne yapıyor? Sonunda yine balçık oluyorsun. Peki sana o 70 yılı niye verdi Allah ya? Ha, bir düşünsene, sana niye verdi bu 70 yılı? Yani bir damla sudan seni yaratıyor. Sonra seni alıyor cehennemde yakıyor. Yok hurilerle gezdiriyor filan yani. Ya arkadaş hani niye uyanamıyoruz ya? Ya niye uyanamıyoruz? Anlamıyorum ya.
Nesnel gerçeklik, doğadaki toplum ilişkilerini ve çevremizde olan bitene dair tüm görüşler bize duyularımız aracılığıyla gelir. Görme, işitme, dokunma, tatma, koklama duyuları biz nesnel gerçekliği algılarız. Sonra onu deneyle, gözlemlerle doğrular ve bilgiye uğraşırız. Biz masanın masa olduğunu yıllar sonra bir öğreniyoruz. Bir şey sert mi, yumuşak mı, gerçek mi? Yani bu görmüş olduğunuz geometrik şeylerin tamamı senin beyninde 6 yıl, 7 yıl içerisinde gerçekleşiyor. Dokunuyorsun, ısırıyorsun. Yani senin gözün görmüyor normalde. Bu görme merkezin sadece %20 ışık algılama yeteneğine sahip. Geri kalanı beynin örüyor. Senin şu an yaşadığın alan beyninin içinde, dışarıda değil. Her insanın dışarıda baktığında gördüğü şey farklıdır. Herkes farklı görür. Hani ama herkes kendi gördüğünü zanneder. Yani benim gördüğümü herkes görüyor zanneder. Yani herkes farklı görür. Peki Sufiler bizim bilimsel gerçeklik dediğimiz olguya neden rüya derler? Neyi kastederler? Biz Cenab-ı Resul'ün insanlar uykudadırlar ancak öldüklerinde uyanacaklar demesini nasıl anlamalıyız? Diyor ki mutu kable ente mutu, yani ölmeden evvel ölün sözünü nasıl anlamalıyız? Şimdi öldükten sonra uyanacaksın. Ama bu bedendeyken ölürsen uyanacaksın. Unutma. Beden öldükten sonra uyanma şansın sıfır. Bedenin öldükten sonra eğer hakikate uyanamazsan ne cennet var, ne cehennem var, ne Allah'ın cemalini görebilirsin. Mümkün değil ya. <clears throat> Evet, Aynur'un sorusu çok önemli. Diyor ki bu bilgiler kalbimizde karşılık buldukça ailelerimiz tarafından dışlanıyoruz ve sapkın gösteriliyoruz. Gizli mi kalmalıyız? Kur'an-ı Kerim'de diyor ki bilgiliysen örtün. Yani Tatar atasözü der ki fazla bilgili görünme, tutar seni asarlar. Fazla alçakta da durma, tutar üstüne basarlar. Unutmayın, sizin bu bilgileri annenizin, babanızın, nenenizin, dedenizin ya da okumayan insanların anlaması mümkün değil. Burası avam kanalı değil ki. Burada avama anlatmıyoruz zaten. Hani eğer avama biz bilgi anlatmış olsaydık burada milyonlarca insan takip ederdi yani. Burada sadece 50-60 kişiyle sohbet ediyoruz yani.
Kimseye yani aa bu böyleymiş demeyin, yapmayın. O sizin uyanışınız yani. Pazartesi derslerini niye mesela sadece belli bir gruba anlatıyorum? Yani talebe olanları anlatıyorum, talip olanları anlatıyorum. Gerçekten kendini tanımak isteyenleri anlatıyorum. Hani <clears throat> evet, bu yılki derslerde kayıt altında yeni kayıt olanlara kayıtları atıyoruz. Evet arkadaşlar. Uyanma demeyelim, yolda olalım. Beden olmadığını öğrenmek biraz zaman alacaktır. Beden değilsin. Peygamber Efendimiz diyor ya, ben değilim, ben beden değilim, ben duygularım değilim, ben düşüncelerim değilim. Ben değilim diyor. Tövbe estağfurullah diyor. Yani <clears throat> evet, ölmeden önce ölün sözünü nasıl anlamalıyız? Sufi hakikatte talip olan kişidir. Aynı zamanda tersten düşünebiliriz. Biz hep neticede Tanrı'ya varış, kavuşmayı Sufi'nin emeli olarak gösterdik. Zaten tasavvufun da anlattığı budur. Bu aynadaki görüntünün çift yönlüdür. Nasıl ki Cenab-ı Hakk'a ulaşmayı amaçlamışsa başlangıçta da Cenab-ı Hak insana ulaşmayı amaçlamıştır. Yani yaratılışınızda Allah kendi bilinirliğini bilmek için insanı yaratıyor. Kendi bilinirliğini bilmek için. Onun bir gayesi var seni yaratmasında. Beni tanı diye yaratıyor yani. Hani yoksa yani Allah'ın gayesi senin ona şahitlik yapman için yaratıyor. Hani o yüzden insanlar dünya malına, bedenine, işte mala, mülke, cinselliğe, işte yok yemeğe, içmeye, yani hayatın böyle yiyelim, içelim, gezelim, eğlenelim, sonra da işte namazımızı kılıp orucumuzu tutalım, Allah da bizi öldükten sonra gene yemeli, içmeli, hurili filan bir cennete götürsün diye. Yani öyle bir şey yok. Yani evet, Cenab-ı Allah insana ulaşmayı amaçlamıştır. Buna böyle anlarsak nereden geldiğimizi ve nereye döneceğimizi iyi anlamış oluruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de diyor, topraktan yaratıldınız beni tanımak için, bedeniniz toprağa dönecek. Ama ruhunuzu ben üfledim, siz ruhunuzu bulmak için dünyadasınız, ruhunuzu tanımak için dünyadasınız. O sonsuz ve sınırsız olan size vermiş olduğum ruhu bilmek için dünyadasınız. Siz bana döneceksiniz. Bana döndüğünüzde eğer bedende kalırsa şuurunuz, bilinciniz toprak olacak. Yani hayvan gelip hayvan gidecek. Ama <clears throat> uyanır, hakikat senin içindeki kalp çakrasında, yani sevgide olduğunu, hakikat her şeyin Allah'ın kendisi olduğunu anladığınızda o zaman bedeniniz giderken bayram edeceksiniz. Diyeceksiniz ki Ne kadar güzel. Hani Allah'ım sana kavuşmak düğün günüdür. <clears throat> Fe ahbebtü sırrına karşılıklı bir muhabbet söz konusudur. İnsan ona nasıl aşıksa Cenab-ı Hak da insana aşıktır. Ama Cenab-ı Hak kamile aşıktır. Kerime aşıktır. Kemale, yani arife aşıktır. Yani avamla ilgili değildir. Avam normalde nasıl kedi köpek nasılsa yani gel gel git git yap yap, yani sorgulamayan insandır. Yani <clears throat> evet. Cenab-ı Hak da insana aşıktır. Ya, düşünsene ya, yani Allah sana aşık, sen kime aşıksın? Bir dön, bir bak ya. Sen kimle berabersin? Çünkü kendisi gizli bir hazineydi, ortaya çıkabilmek için sevdim, yarattım der. Allah gizli bir hazineydi, seni yarattı. Sen bu hazinesin ya. Uyan artık. Kimsenin emrinde olmak zorunda değilsin. Kimseye muhtaç değilsin. Yani sen sadece hizmet ehlisin. Sen şahit ehlisin. Sahip olmaya değil, şahit olmaya geldik dünyaya. Hani edindiğimiz mallar, mülkler, çoluk, çocuk falan hepsi tamamen bu dünyada oyalanmanız için. Hepsini alsalar elinizden böyle tek başına dağ başında tek başına oturup kalırsınız benim gibi. Böyle hiçbir şey yok. Çoluk yok, çocuk yok, mal yok, mülk yok, hiçbir şey. Bomboş böyle. Allah ile baş başa kalırsınız yani. Hani. <clears throat> Ve gizli hazine ortaya çıktığında, yani zuhur kaydına geldiği zaman tabiat meydana gelir. Tabiat ağacın meyvesi, son ürünü en mütekamil, en yetişkin ürünü olarak insan ortaya çıkar. Cenab-ı Hak zuhur kaydına intikal eder, yani sevme fiili latifeleriyle geçerek yoğunlaşır ve insanda kemale ulaşır. Kimde? Kamilde kemale ulaşır. Kimde? Kerimde. Kur'an-ı Kerim'de. Kimde? Kerim olan, kamil olan insanda, arif olanda. Mesela Kevser Yeşiltaş'ın kitabı vardır. Arif için din yoktur diye hani. O adamı kitabın başlığına baksana, Arif için din yoktur. Arif'i boş ver, din yoktur. Hani orasını okusak din yoktur. O taşlayalım yani. O yüzden kamil, kemal, hani kerim, Bu şeye, arife ulaştığınızda, yani bu 6. çakraya yükseldiğinizde, yani sizin artık kendinizden başka kimseniz yoktur bu alemde. <clears throat> Cenab-ı Hak insana aşıktır. Onun için insanı kendi suretimde yarattım ve ruhumdan üfledim der. Buradaki suret kavramı şekil şemal olmadığını, onun 8 subuti sıfat olduğunu ve insanda tekamül bir şekilde açığa çıktığını 4. sohbette anlatmıştım. Anlatmıştım zaten. 10 defa anlattım. Her şekilde anlattım yani. Bu aslında insanın hakkı bilmesi ve hakkın kendisini bilmesidir. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar ne diyor? İnsanı kendi suretimde yarattım ve ona kendi ruhumdan üfledim. Sura üflendiğinde diyor yani kıyametin kopacak. Sura üflenmesi nereden? İsrafil değil mi? İsrafil neredeydi? Burundaydı. Yani buruna üflendiğinde, yani surun atıldığı buruna üflendiğinde senin dünyaya gelişini anlatıyor. Yani sen dünyaya geldiğinde suratında surat üfleniyor ve senin dünya hayatın başlıyor. Yani kıyametin ne zaman kopuyor biliyor musun? Dünyaya geldiğinde kopuyor. Hani ne demek? Kıyametin dünyaya geldiğinde kopması, uyanışın başlıyor. Ana diyorsun, bu ne ya? Bir anne var, bir baba var, dede, nine, teyze, amcalar, abla, abi. Yani kıyametin senin o suratında Allah'ın diye üflediğinde artık kopmuş oluyor. Yani ve sen uyanışını ne zaman gerçekleştiriyorsun? Ölmeden önce ölünce. Uyanışını, yani senin kıyametin dünyada ölmeden önce uyandığında <clears throat> evet, kendini hakkı hakkel yakin görmeyen şehitliğe erişmemiştir. Çok doğru. İstersen ne yaparsan yap. Yani hakkı hakkel yakin tanıman lazım. Bir kim ki diyor <clears throat> İsrafil nefes üfleme. Evet Deniz, fark etmişsin. Sen haklısın dediğimde Deniz, haklısın. Yani hak sende var demektir. Sen de diyorsun ki haklı değil miyim? Evet, haklısın. O zaman ne diyeceksin? Enel hak. Hak bende gizli. Ben haklıyım. Haksız bir insan yok bu dünyada ama farkında değil. Yani herkes hayvan bedenine sahiplenmiş, hak bedenine görmemiş yapıdadırlar. Evet.
Teşekkür ederim sohbetime katıldığınız için. Türkiye'yi daha zor şartlar bekliyor. Korkmayın. Allah var, başka bir şey yok. Yani süper, süperim. Teşekkür ediyorum Semra. Yani kimseye anlatmayın. Sakın abone falan olmasın kimse. Beğeni falan da bırakmasınlar. Kimseye böyle bir kanal olduğundan da bahsetmeyin. Yani mümkün olduğunca içinizde gelişin. Yani sizin uyanışınız önemli. Yani mürşit uçmaz, müridini uçurur. Siz eğer bir adım ilerliyorsanız, bir adım gelişiyorsanız benim için ne mutlu yani hani. Evet, mutlu ve sağlıklı olalım, huzurlu ve güçlü olalım, varlıklı ve zengin olalım. İç ve dış olumsuzluklardan uzak olalım, savaşlardan, hastalıklardan, dertlerden uzak olalım. Kendimizle uğraşalım, kendimizi tanıyan, kendimizi bilenlerden olalım. Yani evet arkadaşlar, dışarıyla değil, kendinizi tanımayla uğraşın. Eğer 1 liranız varsa kendinizi tanıma yolunda harcayın. Kendinize yatırım yapın. Allah seni sevgisinden yarattı ya. Burada yiyip içip sevişin diye yaratmadı yani. Hani burada bu dünyanın işte zevkini, sefasını sürelim. Hani bazıları da öldükten sonra süreceğini düşünüyor. Yok öyle bir şey yani. Allah'a ulaşmak ancak Allah'a şahitlikle olur. Her an sana şah damarından yakınım diyen Rabbim seninle beraberdir. O yüzden dünya malına tamah edene Allah dünyayı onlara zindan eder. Onlar yaşamıyorlar, merak etmeyin. Yaşayan Allah ile beraber olanlardır. Yani Allah ile beraber olanlar, hak ile beraber olanlar, haklı olanların dünyada işi kalmamıştır zaten. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.